Evet, şimdi İskender Çavuş Camii'ndeyiz. Caminin geneli ahşaptan yapılmış. Osmanlı'dan kalma bir cami. Ancak sonrasında restore edilmiş. Gayet mütevazi, küçük, e, Türkiye'de bir mahalle camisine benziyor. Burada da La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazıyor. E, üst katı böyle. Alt katı da böyle görünüyor. Şöyle tavanı da göstermek isterim. Caminin kapısı böyle. Dış görünüşü. Burada her yerde yeşillik bulunuyor. Buldukları her bir boş yere yeşil bir şey mutlaka koymuşlar. Bazen küçük bir çiçek, bazen böyle büyük bir ağaç yetiştirmeye çalışmışlar. Bu da kitabesini okuyamasak da İskender Çavuş'un olduğunu tahmin ettiğimiz bir mezarlık. Onun yanında da bir mezarlık var. Şöyle mahalleyi de göstermek isterim. Mahallede böyle. Bulunduğumuz Podgorica'da sadece iki tane cami kalmış. Ee, bunlardan birisi burası İskender Çavuş Camii. Burası da muhtemelen imam evi gibi bir yer. Diğeri de e, Osman Paşa Camii. Kısa bir minaresi var. Bu da dış kapısı. Dış kapısını şöyle göstereyim. Mahalleye çıktık. Burası da genelde Müslümanların yaşadığı bir muhit. Şurada görüyorsunuz belki başörtülü bir teyzemiz var.
Evet, şöyle genel olarak da göstereyim, bitirelim.